Fenerbahçe'nin beş yıl sonraki kadrosu F C yirmi dörte göre nasıl olacak? İlk olarak kaleciyle başlayalım. Kalede İrfan Can Eğribayat as kaleci olmuş ve otuz yaşında yetmiş dört rating. Mert Müldür Fenerbahçe'de oynamaya devam ediyor. O da yetmiş yedi rating olmuş. Fenerbahçe çok güzel transfer yapmış. Mauro Perkovic'i almış, daha yirmi beş yaşında yetmiş sekiz rating. Bu çocuğu takip etmek lazım. Rodrigo Becao otuz iki yaşında seksen rating. Oosterwolde çok yükselmiş, yirmi yedi yaşında seksen rating. İsmail Yüksek Fenerbahçe'de oynamaya devam ediyor, yirmi dokuz yaşında yetmiş dokuz rating. Sivasspor'dan Bartu Elmaz'ı almışlar, daha yirmi beş yaşında yetmiş dört rating. Karagümrük'ten Emre Mor gelmiş, otuz yaşında yetmiş dört rating. Crespo otuz bir yaşında yetmiş dört rating. Sebastian Szymanski hala Fener'de, seksen dört rating. Ve Juventus'tan Kenan Yıldız'ı çekmişler, daha yirmi üç yaşında seksen ratinge yükselmiş. Cengiz Ünder otuz yaşında yetmiş sekiz rating. İrfan Can otuz iki yaşına gelmiş, yetmiş altı rating. Siz kadroyu nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin.